Şebnem Bursalı, Ne mutlu Türk'üm diyene. Malazgirt, Anadolu'nun kaderini yazan tarihtir. Dününü bilmezsen yarının da olmaz. Türklerin tarihi atalarımızı, dünümüzü, her olayı, her anıyla gururla bilmemiz, anlamamız ve yarınlarımıza taşımamız gereken hiçbir millete nasip olmamış şanlı bir tarihtir. Perşembe günü Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yılını görkemli bir devlet töreniyle kutlarken ne büyük bir devlet, ne büyük bir millet olduğumuzu bir kez daha görmenin haklı gururunu yaşamayan var mı? Başkan Erdoğan'ın her fırsatta söylediği Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ve Anadolu'nun Türkleşmesinin bininci yılında Büyük Türkiye hayali ve hedefi her geçen gün daha da anlaşılır oluyor. M H P lideri Devlet Bahçeli partisinin onuncu olağan kongresinde şu sözleri boşuna söylemedi. İstanbul'un fethinin altı yüzüncü yılında iki bin elli üçte süper güç Türkiye, ülkü ve gayemiz bulunmaktadır. Amacımız son yurdumuzda devlet kurmamızın birinci yıl dönümü olan iki bin yetmiş yedide Türkiye'nin dünyaya yön veren siyasi, ekonomik ve kültür alanında rakipsiz olmasıdır. Cumhur İttifakı ortaklarından böylesine bir milli şuur ve vizyon tarifi bugün adım adım gerçekleşiyor. yirmi altı Ağustos Türklere Anadolu'nun kapılarının açılması kadar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasındaki Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin de yıl dönümü. Alparslan dokuz yüz elli bir yıl önce ya şehit ya muzaffer olacağız diye çıkmıştı fethe. Atatürk de bir asır önce ya istiklal ya ölüm diyerek aynı hedefi koydu. bin yetmiş bir vatanı kurduk, sekiz yüz elli bir yıl sonra vatanı kurtardık. Tarih tekerrürden ibarettir ve Türklere karşı yenilmenin acısını hissedenler hala intikam almanın peşindeler. Son dokuz yıldır yaşadıklarımız yüzlerce yıl sonra bile bize olan kinin bitmediğini gösteriyor. Ancak dokuz yüz elli bir yıl önce Malazgirt'te Alparslan'ın, yüz yıl önce Dumlupınar'da Atatürk'ün gösterdiği hedef bugün Erdoğan'ın iman ve inancı ile devam ediyor ve aynı milli şuur, aynı ruh bugün de milletin düşmanlara karşı aynı direnci göstermesini sağlıyor. Perşembe günü Malazgirt Ovası'nda yürüyen her gencin dilinde, aklında ve yüreğinde tüm Türk tarihindeki atalarına inancı ve adanmışlığı vardı. Bunu başka milletlerin, başka devletlerin anlaması mümkün değil. Çünkü bu yüksek tarih bilinci, bu milli şuur bizim binlerce yıl öncesinden işlenmiş genlerimize. Bu zaferden sekiz yüz elli bir yıl sonra Kurtuluş Savaşı'nda onca yokluğa, onca eksiğe rağmen kanıyla, canıyla, kadını, erkeği ve çocuğuyla nasıl destan yazabildi diye soranlara bin yetmiş biri hatırlatmak yeterli aslında.
Damarlarımızda akan asil kanın bilinciyle, bizi biz yapan değerlerimizle ve Türklüğümüzle büyük ve güçlü Türkiye yolunda emin adımlarla ilerlerken hatırlamamız gereken tek şey de bu. Gülşen, sanatından ziyade giydikleri, giymedikleri, yaptıkları ve toplumun önemli bir kesiminin sinir uçlarına dokunan sözleriyle gündemde kalmak şarkıcı Gülşen'in tercihiydi. Son olarak İmam Hatiplere yönelik en adi, en alçakça hakaretiyle yediden yetmişe tüm kesimin nefret ve tepkisini çekti. Verilen cezanın karşı tarafta yaratacağı mağduriyet üzerinden haklıyken haksız duruma düşmek kimsenin tercihi olamaz, olmamalı. İşte tam da bu yüzden Gülşen'e hukuki değil de başka bir ceza verilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Sanatıyla değil, sansasyon ve hakaretleriyle gündemde kalmaya çalışan bu kişiye verilecek en ağır ceza da toplumdan, izleyiciden, dinleyiciden olmalı. Ben kendi adıma bir daha Gülşen dinlememe ve izlememe kararı aldım. Sizin cezanız ne olurdu? Şebnem Bursalı.